Farklı beat'te farklı beat'ten ses kaydedicime de geç girdim. Tüh ya. Tüh ya. Farklı beat'te farklı beat. Farklı beat çok da mı önemli? Çok mu önemli bin parçayı bin tane farklı beat'te yapma? Hayır, benim için değil önemli ve bu kendime bir eleştiri. Diyaframımı da sikeyim. Böyle diyafram mı olur lan? Neyse. Neyse. Kederliyim değil de dertliyim lan. Stresli de değilim lan. Kaygılı da değilim lan. Geleceğimi sikeyim lan. Adı üzerinde. Var mı lan bir gelecek, söyle lan. Söyle lan, konuş lan yüzüme, konuşamazsın. Dersin işte şu iyi bu iyi şu iyi diye. Konuşursun işte, tek bildiğin bu zaten. Bir şeyleri iyilemek iyilemek iyilemek. Yok zaten kötüyü kötülemek, kötüyü söylemek. Adı üzerinde. Aa, kayalım oraya buraya şuraya ki. Kayalım ki şöyle konuşalım ki. Şuraya buraya kayalım ki onlar gelsin ki iyice kaos çıksın. İyice iyice karma karışık olsun. İyice iyice her şey karma karışık olsun. Karışsın da karışsın. Sonuçta coğrafya çok güzel değil mi? Coğrafya çok iyi değil mi? Coğrafya çok iyi, o yüzden de coğrafyayı karıştıralım değil mi? Tam ortada bir de. Ah ne güzel. Herkes yesin. Herkes yağmalasın. Herkes bir güzel bir, bir güzel bir, bir güzel bir yesin bitirsin kaynakları. Ne yapsın ha? Ne yapsın ha? Sömürülelim iyice. Tabi tabi bu da güzel olur. İzleyelim bir de, izleyelim bir de. Korkak gibi izleyelim bir de. Bunu da yapalım bir de. Çünkü adı üzerinde korkaklıktan da ötedeyiz zaten. Daha ne izleyeceğiz ha? Daha ne izleyeceğiz ha? Daha ne izleyeceğiz ha? Daha ne izleyeceğimiz bir şey mi kaldı ha? Daha neyi sömürsünler ha? Adı üzerinde ülke bize mi kalmış? Ülke bizim mi başkalarının mı belli değil. Kimin bu ülke? Kimin bu ülke? Kimin bu ülke? Kimin bu ülke? Bak mikrofona bile üflemiyorum. Öyle konuşuyorum. Kimin bu ülke? Kimin bu ülke? Bizim değil çünkü. Bizim değil. Kimin artık bilemem. Kimin bu ülke bilemem. Kaosa sürüklemeye çalışanlar, provokasyon yapanlar yapsınlar. Yapsınlar provokasyon. Tek bildikleri bunlar çünkü. Provokasyon yaparlar, kaos çıkarırlar, insanları birbirlerine ayrıştırırlar, düşman ederler. Sonra da bunu da söylerler, söylemezler ama işte alttan alttan verirler subliminali. Yaparlar bunu, yapsınlar bunu. Ben genç değil miyim lan? Çürüyeceğim zaten burada, bir elma gibi bir anda tak diye çürüyeceğim. Bilemem artık ne zaman ölürüm, ne zaman yaşarım, ne zaman kalırım. Onu da bilemem işte. Ne zaman yaşarım bilemem işte. Bilemem işte. Tek diyeceğim bilemem işte. Bilemem. Nereden bileyim ben? Kahin miyim lan? Adı üzerinde neyim lan? Masalcı mıyım lan? Neyim ben? Geleceği tahmin eden miyim lan? Hayır değilim. Adı üzerinde. Gidecek daha da kötüye. Sanmayın ki gidecek iyiye.
Umut da etmeyin, ümit de etmeyin, beklemeyin de. Zaten beklemenize de gerek yok. Yerinize karar verenler çok. Sizin kahramanınız çok. Kahramanınız bol. Kahraman bolken ne gerek var sizin düşünmenize, kafanızı yormanıza, çok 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 fazla bir sikmenize o kafayı ne gerek var ha? Söyle bana, söyle. Söyleyemezsin de. Çünkü zaten kafan yeteri kadar yenilmiş karıncalar tarafından. Ah, sana makarnaya gerek yok dostum. Makarna normal bir gıda. Seni zaten yiyenler yemiş karıncalandıra karıncalandıra. O beyni bitirmiş zaten bitiren, bitirebilmiş bitirebildiği kadar. Sen sanarsın ki onu bunu yiyince oluyor şunlar bunlar. Hiçbir sikimde olmuyor. Kim ne yerse yesin, çok da sikimdeydi. Yarrak yiyor yesin. Adı üzerinde beyni geri ise ne gerek var? Geri zekalıysa ne gerek var? Yarrak yesin, o yesin, bu yesin, sopa yesin. Ne yiyor işte? Ne yiyor? Lav mı içiyor? Ne içiyor işte? Neyse çok da sikimde, içtiğini içsin işte. İçtiğini içsin işte. Biçtiğini biçsin işte. Biç gibi kalacak işte. Piç gibi düşünecek işte. Piç gibi düşüne düşüne artık ne? Ölüme doğru yuvarlana yuvarlana hiçbir şey gelişmeye gelişmeye kalacak öyle işte. Çok da önemi var sanki de. Çok da önemi var sanki be. Çok da önemi var sanki be. Konuşuyorum da boşa işte. Ne gerek var, ne gerek var böyle? Böyle laf kalabalığına böyle zaman kaybetmeye ne gerek var? Gençken bir de ne gerek var lan, ne gerek var? Siktir et lan.